Bence sen de düşünmeye başlasan iyi edersin.
Aile deyince benim aklıma hep kutsal şeyler gelir. Bu kadar şerefsizin olduğu bir aileye nasıl gireceğiz?
İki türlü hısımlık olur Ömer. Bir kan bağıyla hısımlık, bir de sıhri hısımlık. Devlet sana diyor ki bu kızı alacaksın. Kirveyi kayınbiraderin gibi düşün. Şimdi kayınbiraderin kansız diye kızı almaktan vaz mı geçeceksin?
Hı. Bir ısmın daha geldi reis.
Ne oldu Ömer? Hortlak görmüş gibisin.
Ya bu aralar beceriksizim ya da Azrail benle kafa buluyor.
Tatar devleti anlatmadı mı sana? Akıntı gibi düşün. Ona karşı kürek çekilmez.
Malum şahsa ulaşıldı. Hayatta.
Ne oldu Turan? Devlet seni de mi ziyarete geldi? Nedir aranızdaki mesele?
Bizim aramızda mesele kalmadı Tatar. Ömer bir yanlış yaptı. Yanlışını büyükleri telafi etti.
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Büyüklerimizi ziyaret vakti gelmiş anlaşılan. Bir bakalım bizim kütüğe kimleri yazdırmışlar.
Öğrenecek. Devletin gündüz yüzünü gördü şimdiye kadar. Karanlık yüzü olduğunu yeni öğrenecek.
Hayırdır bacanak? Sen de mi devlete gidiyorsun?
Yok, ben hava almaya çıkıyorum. Buranın havası bozuldu.
Berrin ama gerçekten çok merak ettim seni.
Kusura bakma Didem. Aklım başımda değil.
Biliyorum. Abime çok kızdım. Ama ben de çok merak ettim seni. Berrin ne oluyor? O bakışlar, haller.
Üzüntüden değil. Mutluluktan. Dün gece ayaklarım yerden kesildi.
Yoksa? Berrin. Berrin çok mutlu oldum.
Hayatımın en güzel gecesiydi.
Berrin çok mutlu oldum.
Ah, ben de.
Umarım hep mutlu olursunuz.
Canım, teşekkür ederim.
Bakayım şuna bir. Aa, çok zevkli.
Çok güzel değil mi?
Evet. <laughs> Çok yakışmış.
Ay çok garip hissediyorum.
Ama çok kızdım sana. Çok merak ettim.
Neyse ki bir nedeni vardı açmamamın.
Doktorlar Atilla'yı hala uyutuyorlar. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Nasıl tedavi edeceğimizi bilemiyoruz. Atilla'yı iyileştiremezsek sizi kaçıranları bulmak için elimizde hiçbir şey yok.
Gürkan, biz şikayet merci değiliz. Çözüm merciiz. Adama bu kadar yaklaşmışken arkasını bırakacak halimiz yok. Bir çaresini bulacağız.
Efendim, Ömer Korkmaz geldi.
Derdiniz ne sizin?
Asıl senin bu halin nedir? Kimin karşısında olduğunun farkında mısın?
Turan'ı kurtaranların karşısındayım. Kirveye yol verenlerin.
Her türlü çeteyi serbest bırakıp devletin bekası diyenlerin karşısındayım. Ben kimin karşısında olduğumu farkındayım da... Siz kimin yanındasınız? Farkında mısınız?
Biz Büyük Türkiye idealinin yanındayız baba yiğit. Bundan şüphen varsa gereğini yap. Buraya girerken seni kimse aramaya, silahını almaya gerek duymamıştır.
Ha. Kirve olmasa, Turan olmasa Türkiye küresel güç olamayacak. Öyle mi?
Biz burada Beşiktaş oynamıyoruz Ömer Korkmaz. Senin duygularına göre, sevdiklerine, sevmediklerine göre devletin stratejilerini değiştirecek değiliz. Atilla'nın halini gördün mü? Şamil Bey'i kaçıracak kadar cüret buldular. Haberin var mı?
Neler oldu? İyi misiniz?
Şimdilik. Şimdilik iyiyim. Karşımızda hiç görmediğimiz kadar tehlikeli bir düşman var baba yiğit. Bu düşmanı alt etmek için hiç yapmadığımız şeyleri yapmak zorundayız.
Ömer, devlet olsa kurumlarını biliriz. İstihbarat servisi olsa ajanlarını çözeriz. Bu öyle bir yapı ki devletler üstü küresel bir güç. Atilla'yı beynini yıkayıp bize geri gönderecek kadar kurnaz.
Öyle bir sistem kurmuşlar ki finans kapitalle ordu beslemeden, halka hesap vermeden devletlerin kaderlerini tayin ediyorlar. Silahları para, sivil toplum kuruluşları, bankalar.
Turan bu konuyla alakalı bayağı bir anlattı, onu sor.